Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, namaz ibadetiyle alakalı konumuzu işlemeye devam ediyoruz. Namaz ve çeşitleri. Farz namazlar. Farz-ı ayın olan namazlar, beş vakit namaz ve cuma namazı farz-ı ayındır. Farz-ı kifaye olan namaz, cenaze namazıdır. Vacip olan namaz, vitir namazı, Ramazan ve Kurban Bayram namazları. Nafile namazlar. Bunlar farz ve vacipleri dışında diğer bütün namazlardır. Nafile namazlarda sünnet ve müstehap namazlar olmak üzere iki kısma ayrılır. Sünnet namazlar, farz namazlardan önce veya sonra kıldığımız namazlardır. Müstehap namazlar, teheccüd, işrak, kuşluk, evvabin ve istihare namazlarıdır. Bir başka yönden de namazlar, rükû ve secdeleri olmayan namaz, yani cenaze namazı ve rükû ve secdeleri olan namazlar, beş vakit namaz ve nafile namazlar olmak üzere iki kısma ayrılır.